Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Siper füzeleri, S-400 ve Patriot sistemlere rakip olacak. Değerli izleyenler, Teknofest Karadeniz'de standı bulunan Roketsan, yerli ve milli teknolojinin savunma sanayiye katkılarını festivalde gözler önüne seriyor. Roketsan İleri Teknolojiler ve Sistemler Genel Müdür Yardımcısı Sartuk Karasoy, siper füzeleri hakkında bilgi vererek, siper füzeleri, değişen ve gelişen tehditlere göre Türkiye'nin yüksek irtifa hava savunma ihtiyacını karşılayacak olan sistemler, bunlar bloklar halinde yetenekleri arttırılarak geliştirilecek bir aile temsil ediyor. Bu ailenin ilk üyesinin de geçtiğimiz günlerde testleri başarılı bir şekilde yapıldı. Bundan sonraki dönemde de testler devam edecek. Yetenekleri gelişe gelişe Roketsan ve Aselsan'ın birlikte emekleriyle Savunma Sanayi Başkanlığı'nın yönlendirmesi için de bu sistemleri envantere alıp, Türk Silahlı Kuvvetlerine kazandırmayı hedefliyoruz dedi. Siper füzelerinin özelliklerine değinen Sartuk Karasoy, bu tür sistemler nerede ihtiyaç olursa orada kullanılacak, hedef tipleri içinde bugün modern olarak bilinen sabit kanatlı ve döner kanatlı uçaklar ve hava soluyan hedefler var. Bunların hepsine karşın etkin sistemler geliştiriliyor. Bu sistemler bloklar halinde dünyada bilinen S-300, S-400, Patriot gibi sistemlerin görev yaptığı irtifa ve menzilleri kapsayacak şekilde bloklar halinde tasarlanıp geliştiriliyor diye konuştu.